Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Ben Ömer. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim babalar. Elhamdülillah canlarım, ciğerlerim. Bugün elimizde Franco var ve yanımda da Gebeş abi var. Karşının pikleri de maşallah. Ha, Hana abimiz var bizim de. <clears throat> Allah nazardan saklasın. Şimdi canlar. Karşının pikleri Badang, Cecilion, Belerick, Granger ve Alfa. Bizde Hanabi, Gord, Popol ve Franco. Artı bir de Sisi. Sisi'miz var hocam. Seriden yardım edelim. Alfaları jungle. Tamam. Gideceğim bir bakalım eğer redden başlamışsa çünkü A D C aşağı koridorda. Güzel. Olsun. Olsun, o da olur. O da olur. Sen de canın az yani kardeşim, olur. Ha, bir daha bir, bir gideyim psikolojik baskı. Adam burayı almış. Gelmiş. Hadi be. Giremeyiz. <clears throat> Güzel hasar. Popol abi gelsin. Hadi be. Ulan. Bırak ulan beni. Buraya al seriden. Tamam. Burada takılıyormuş gibi yapacağım. Sonra hemen aşağıya gideceğim. Çünkü görüşüm vardı. Şimdi. Sayın hocam. Atlamıyor ki. Atladı gerçi. Q'sunu şey W'sunu aldık. Hocam oraya gitmiş. Hocam niye oraya gittin? Kardeşim. Çok kötüyüm ya. Kötü başladım. Ya Nurullah abi niye girdin oraya be abim be? <clears throat> Sıkıntı yok. Ne yapacağız? Ölüyor gibiyim. Çıkacağım. Tamam. Hadi ölme.
Güzel. <clears throat> Güzel güzel hocam. Şuna bir girsek. Gördün mü ulan beni? Lan beni nereden gördün? Gelme. Gelme. Tamam. Bu değilmiş.
Seri katile bağladı. Arkadaşın katledildi.
Of.
Altında gerideyiz.
Yani gittin ona ulti attın, flash'ını verdin öyle mi? Güzel.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Çok iyi. <clears throat> Orman kesicini... Adam genge geliyor da sen ölüyorsun kardeşim. Adam nereye gelsin? Safı gitti. Lan bir dur önce bir gelsin adam. Öküz. Direkt ulti atıyor bu da ya. Ulti attık ama. Hadi be. Çık oradan. Base atıyor, topla. Attırma base, rahatsız et. Yemez. Önüme geç! Allah Allah. Ne yaptı?
Geri çekil. Anlaşıldı.
Base'e döndüm. Hadi lan.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Mid gidiyor. Vallahi hocam maç birazcık sıkıntı. Ne yalan söyleyeyim. Başımız belada yani. Başım belada.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Ultimi nasıl bozarsın? Sen nasıl bir şampiyonsun?
Düşman katledildi.
<laughs> Hocam ölüyordun ha. <laughs> Asla gidiyordu adama. <clears throat>
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ha buradaysa kaplumbağa gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık.
Geri çekil.
Hadi. Hmm.
Yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Kaç Ömer.
Düşman üçte üç attı.
Bana niye base atıyorsun? Ha, senin ağzına sıçtım diye. Tamam. Evet.
Takımın bir kule
Gord da var takımda. Allah Allah. Şimdi burayı almışlar. Milyon geldi. Oha, oha oğlum sen bana sadece Q attın lan. Ulan sen ne vurmuş olabilirsin bana? Gavur.
Hanabi bir beşsin oğlum. <clears throat> Oyun başı first pick olarak aldı bu arada, haberiniz olsun. Çık oradan hocam. Hocam çık oradan hocam.
Düşman katledildi.
Orada gir.
Lord'da toplanın. Lord'da toplanın. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman lordu katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Başım belada. Dur hocam, dur hocam, dur. Dur hocam, orada üç kişiler, biz ikiyiz. Lord da geliyor zaten.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
<clears throat>
Bir düşmanı katletti.
Tamam. Ne yapıyorsun Hanabi? Ne yapıyorsun?
Seri katile bağladı.
Maaşsız özürlü ya. Abi bu çok vuruyor ya, bu nasıl? Şuna A D C sağlık. Cecilion'un hasarı çok fazla. Anlıyorum. Ne yapacağız?
Çekici olabileceğimi size
Buradan gelen birini alacağız, haklayacağız. Ne yapabiliriz ki? Ne olacak hani, kanser oluyor bu şerefsizler yüzünden. Kapıyı kapatsana hayrına.
Kuleniz saldırı altında.
Başım belada. Of of.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bir tanesi gelmiş diyor ki hayatımda gördüğüm en büyük ağlaksın. Ben ağlamıyorum da. Şimdi ben olanı söylüyorum. Diyorum ki kardeşim bu adam buradayken gelin kesin. Tamam mı? Bak bak hala izliyorlar. Kesmezseniz tamam mı? Benim bir işlevim kalmıyor. Ölmeyin A D C varken elinizde. Hanabi first pick aldın sen. Granger açıkken.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
O Cecilion'u kesmemiz lazım. Heh.
Buraya kadar.
Orada gir. Adam da orada girmiş.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Adam alıyor hala. Üç kişiyiz oğlum, gelin. Vallahi çaldım. <laughs>
Katledildi. Katledildi.
Oğlum hadi lan, bu geri dönüş olsun. Ömer adam sen eyvallah abi, sen de öylesin. Kaç.
Takımın
Paylaşmıştım demiştim video. Bak demiştim ki çarp atamıyorsunuz. Bak abi bundan bahsediyorum. Tamam mı?
düşman katledildi.
Bak adam yanında kimse yok. Baskı altında kim pençe atamıyorsun. Aldım bunu. Yok çünkü. Kimse yok yani. Ben ağlağım. Ben en büyük ağlağım. Hadi diyelim devam edelim. Hadi en büyük ağlak benim. En büyük ağlak benim abi. Ne yapacağız şimdi?
Takımın bir
Antik. Yukarıda A D C'miz var. Ama buraya toplanmanız lazım. Niye gelmiyorsunuz buraya? Yok abi, Lord'u sahipsiz. O Lord'u almak için mi aldık? Ben anlamadım ki. Ben boşuna çaldım o zaman Lord'u. Ölme. Güvenemiyorum ki. Hah.
Takımın bir
Boşu boşuna ulti attım. A D C gitti oradan kule açtı. Ha bir daha çektim. Kes bunu kes. Sisi ulti at. At çıksın aradan. Heh. Acımayın, tank deyip acımayın. Bu adamlar kendilerini böyle önde tutuyorlar. Gör, ölümsüz zannediyor. Öyle bir şey yok. Anladın? Benim bir base atmam lazım. Base atmam lazım.
Hocam oradan Granger'i çıkarırsan var ya senden büyük adam yok. Bak sana yemin ediyorum. Boş ver, Lord çaldırmış olabilirsin ama ama Granger aşağıda. Aa, buradalar. Ben bunu bir Popol'e doğru çeksem. Hmm.
Kuleniz saldırı altında.
Yemez. Büyük ihtimalle ya burada ya buradalar. Allah bismillah. Ha, tamam, burada değiller. Tamam, orada arkadaş varmış. Canı yarıya indi bu arada. Kesilmeyecek bir şey yok bu oyunda, bak bilin. Azıcık mantıklı oynarsanız bunu da çekelim, keselim. Ben minyon olmadığı zaman ben çok daha iyi hooklarım var da. Minyon olduğu için benim tüm şeyim kaçıyor ya. Atamıyorum abi. Attığım zaman da minyonu çekiyorum yanlış. Tut bunu. Abi gel. Abi gel. Ya ne yapıyorsun orada? Sisi. <sighs> Neyse. Eline sağlık abi. Lord aldı. Öldü mü o? Öldü. Oğlum onu bak ben yok ettim. Tankları oynamıyor şu an. Tankları yok. Benimle oynayın zaten benim fani zamanım... Ha yokmuş. Niye yok? <laughs> Neyse onu birazdan çıkarız. Çıktık. Şimdi fani zamanım... Gerçi ultim sürekli geliyor. Hani oynayın. Ulti saklamayın. Direkt oynayın benimle. Harikasın lan. Hadi ulan. Hadi ulan onu da yap. Seni affedeyim. <laughs> Adamsın adam. Adamsın. otuz saniye, kırk saniye. Oyunu nereden nereye getirdik bak. Ne önemli olan bizim yapmamız gerekenden bahsediyorum. Önemli olan ne yapmak? Bir lord çaldık. Bir de full tanklarını düşürdük. Oyun başı A D C'yi düşürdüğümden bahsetmeyeceğim tabii ki. Flash'ım var. Öyle bir şey işte. Tamam mı? Oh! Çok şükür. Dişimizle, tırnağımızla. Babalar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. kırk dokuz yıldız. Vallahi düşüp kalkıyoruz yani, takılmayın artık benim yıldızlarıma. M V P de olmuşum. Hakkımdı bence. Lord falan da çaldım ya. Terreno yetmiş biriz. <laughs> Ya Allah Allah.
Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın canlarım. Hepinize iyi günler. Bay bay.